Merhabalar, ben Batuhan.
Ben Töre.
Ve 20'li yaşlardasınız. Biz 20'li yaşlarındaki insanlar daha doğmadan önce 1970'lerin sonunda Avustralya'da doğan bir grup kitleleri peşinden sürükledi. Gençler onları takip edip onlarla coştu. Hard rock, blues rock ve heavy metal janralarındaki bu grup tabii ki AC/DC'ydi. Biz 20'li yaşlıların yine doğuşuna yetişemediği ve kitleleri delice kafasını sallamasına, yerinde duramamasına, asiliğe neden olan bir grup daha vardı. Bu grup da tabii ki ADHD'ydi. Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Töre. <laughs> Burada disorder diyor. Bu bir hastalık mıdır, rahatsızlık mıdır?
Bunu sorduğun için öncelikle çok teşekkürler. Çünkü bu bir hastalık veya rahatsızlık değil. Aslında buna disorder denmesi de benim de çok yeni öğrendiğim bir şey bu arada. Doğru değilmiş. Nöroçeşitlilik. Diğer insanların beyni böyle, bizimkisi böyle gibi. Hastalık değil kesinlikle.
Hastalık olabilmesi için günlük hayatını etkiliyor olması gerektiği diye böyle bir kriter var diye biliyorum. Sen ADHD'li misin?
Evet, ben 21 yaşında tanı almış bir ADHD'liyim. Ama bunu böyle söylemek çok kötü oluyor.
Peki bu partiye ne zaman üye oldun?
Bir dakika.
<laughs>
ADHD bir terör örgütü müdür? <laughs> Yani istese olur aslında.
Sol düşünceli emekli öğretmenlerin kurduğu bir sendika da olabilir.
Evet, sol düşüncenin kurduğu bir sendika olabilir. Çünkü kapitalizmde bu çok faydalı bir insan türü değil. Ya aslında bunu disorder olarak adlandıranlar da muhtemelen kapitalist sistem. Yani istediğin kadar verim alamadığını düşünün. Yani tırnak içinde verim alamadığın. Çünkü çalış çalış çalış, aralıksız aynı şeyi yap robot gibi. Bunu gelmiyor yani buna gelemiyor insanlar. ADHD'li insanlar.
21 yaşında bunu fark ettin. Daha önceden de sence var mıydı yoksa 21 yaşında pıt diye ortaya mı çıktı yani, yoksa doğuştan bir şey miydi bu?
Bu doğuştan bir şeymiş aslında. Yani ben son yıllarda böyle geçmişe dönük bir kontrol yaptığımda, gerekli kontrolleri yaptığımda şunu fark ettim. Bu çocukluğumdan beri olan bir şeymiş. Çocukken işte benim çocukluğumda hiperaktif insanlar sürekli böyle kıpır kıpır derste yerinde oturmayan insanlar olarak düşünüldüğü için beni bu sınıflandırmaya sokmamışlar. Ama ben oturduğum yerde beynimin içinde bambaşka dünyalara gidiyordum. Yani sınıfta öğretmen annem sorduğunda ha sizin çocuğunuz çok uslu hiç kıpırdamıyor. Ama benim beynimin içinde ben kim bilir neredeydim. Hani hocanın suratına bakıyorum ama orada değilim kesinlikle.
Kıpırtanma falan yoktu. Yani sende kurt yoktu.
<laughs> Yok, ben kurtsuzlardandım. İlerleyen yaşlarımda bu değişti tabii. Yani daha doğrusu o kurtlanma varmış bende ama daha farklı şeylerle çıkıyor. Bir kıpırtı. Mesela şu an elim kolum durmuyor yani. <laughs>
Evet, bu kayıtta Töre tarafından eğer bir şey varsa, ses geliyorsa. Ha, onları da anlatalım. Töre benim Urla'dan arkadaşım. Ben de bu kaydı Urla Merkez Stüdyolarında değil, artık ikinci stüdyomuz olan Bursa'dayım. Bursa'ya taşındım. Bu konuya sonradan geliriz. Töre şu an hala Urla'da.
Evet.
İT'de devam ediyor bilgisayar mühendisliği okumasına. Daha önceden de bir mimarlık macerası oldu. Daha sonrasında bu macera bilgisayar mühendisliğine evrildi. Bunlar şu an konumuz değil ama öyle bir genel bilgiler verelim. Senin eklemek istediğin kendine dair bir şey var mıydı?
Daha önceden mimarlık macerası olup sonradan bilgisayar mühendisliği macerasına atıldı kısmı da aslında tanı almamın bir parçası <laughs> galiba. Bu da bu yüzdenmiş. Yani şu an hayatımda her şey bu yüzdenmiş dönemimdeyim. Bu da bu yüzdenmiş
Buna şey diyebilir miyiz? Bölümde duramama.
<laughs> diyebiliriz. Bu da bir dürtüsellik miydi? Yani evet, bir sabah uyandığımda bölüm değiştirmeye karar verdim.
İlginç bir ortak yönümüz de var. Doğum günlerimiz aynı gün.
<laughs> Evet. Acaba bu sene de birlikte kutlayabilecek miyiz?
Vallahi daha kışa kadar var. Umarım birlikte tekrardan kutlamak için geri dönebilirim.
<laughs> Zaten yüz yüze görüşmelerimiz doğum gününden doğum gününe olmaya başladı artık. Benim arkadaş buluşmalarını ertelemem yüzünden. <laughs>
Bilmiyorum yani, buluşmaya geleceğim deyip o an kafanda bir sürü şey düşünüyor olabilirsin. Aa, ondan sonra buluşma vardı diyebilirsin. Ha, o da bundanmış değil mi?
O da bundanmış canım. Tabii her şey bundan. Ama ajanda kullanmak iyi bir yöntem oldu benim için. 3 ay sonra mı planlıyorum ama 3 ay sonra o gün geldiğinde daha cazip bir şey çıktığı anda tabii ki daha cazip olanı tercih ediyorum. 3 ay önce planladığım şeyin hiçbir önemi kalmamış olabiliyor.
Peki biraz da başa dönelim.
Hı hı.
Bu sonradan şeye döneceğim ben. Nasıl önlemler aldığına dair. Sen bunu nereye gittin de sende ADHD var dediler?
Şöyle, ben ilk önce bir okulun psikoloğuyla görüştüm. Etrafımdaki insanların söylediği şeyleri anlamıyorum gibi bir rahatsızlıkla gittim. Daha doğrusu anlatılan şeyleri tam olarak algılayamadığımı fark ederek gittim. O da beni psikiyatriye yönlendirdi. Dedi ki bu beni aşacak bir şey. İlk tanımı 21 yaşımda psikiyatri koydu. Yani 9 Eylül Üniversitesi Psikiyatri bölümünde aldım. O zamanlar ben bunu hastalık olarak gördüğüm için ilaç içip iyileşebilirim diye düşündüğüm bir süreçti. İlacımı içiyordum ama iyileşemiyordum. Çünkü bu bir hastalık değil, yani ilacın iyileştirici bir gücü yok. Sadece baş etmene yardımcı olabilecek bir takım şeyler kazandırıyor. Yani tamamen aslında kafanda biten bir şey. Tanıyı koyma işi psikiyatrinin işi. Psikologlar sadece yönlendirebiliyor. Belirtileri tespit edip acaba bir psikiyatriye görünsen mi diye yönlendiriyor.
Yani ben bundan şüpheleniyorum. O ne diyor testiyle bunu bulamam değil mi yani? İlla gideceğim.
Yani o ne diyor testiyle de bulursun aslında. En azından bir şüphelenmiş olursun ama bu şey gibi değil.
Ya ben odaklanamıyorum, hiçbir şeye kafamı veremiyorum gibi bir durum değil aslında. Yani o deneyim çok daha farklı oluyor. Çünkü beyaz yakanın genel kimse hiçbir şeye odaklanamıyor.
Ya burada şeyi de ayırt etmek lazım. Herhalde buna benzer farklı rahatsızlıklar, hastalıklar, disorderlar ve benzeri şeyler vardır mutlaka. Ayırt etmek için bazı bunların tetkikleri, bir şeyleri vardır. Yani kafadan da millet şey demesin. İşte ben ilaç almayayım, benimki bundandır. Ben çok güzel bir test çözdüm, ondandır. Ya da ben bir podcast dinledim. Benim kesin ADHD'm var, ben gideyim buraya üye olayım demesinler.
<laughs>
Yine de bir psikiyatriste görünsünler, değil mi?
Tabii ki yani böyle bir şüpheleri varsa kesinlikle bir psikiyatriste görünmelerini tavsiye ederiz. Yani biz burada tanı koymuyoruz. <laughs> Sadece bir deneyim paylaşımı bu. Ve herkesin, her ADHD'linin deneyimi farklı. Ben bu şekil yaşıyorum, o başka şekil yaşıyor. Yani böyle bir şeyi var. Hani herkes birebir aynı deneyimlemiyor bu süreci. ADHD'li ile diğer ADHD'li yan yana geldiğinde hani öyle bir örgüt değiliz biz. <laughs> Damga vurman gerekiyor yani damga olmadan net anlayamıyorsun. Yani tabii ortak özellikler var. Ben artık böyle daha farklı insanlarla tanıştıkça bunda da var diyebiliyorum. Mesela babama tanısını ben koydum. Babamda da varmış yani. <laughs> Ama ben tanı koyma merci değilim.
Hazır gitmişinden.
<laughs>
Yani en azından sen bir bölümde söylüyorsun. Komple psikiyatrist anılarını podcast'e dönüştürüp buradan ünlü olan kişiler de var. Bence iyisin. Burada şeyi soracaktım ben. Farklı farklı davranışları var ya da farklı farklı ortaya çıkabiliyor. Ben şey diye düşünüyordum. Bir şeye odaklanamayan insanlar ve yerinde duramayan insanlar bu insanlardı. Bunun böyle varyasyonları mı var?
Hiçbir şeye odaklanamayan diye adlandırdığın insanların da bir hiperfokus dönemleri oluyor. Belki hatırlarsın, benim aralıksız Candy Crush oynadığım bir dönem vardı. İnsanlarla iletişimi kapatıp Candy Crush oynuyordum sadece.
Hı.
Ne yaparsam yapayım ona devam ediyordum. Benim için Candy Crush orada hiperfokus odağıydı yani.
Evet, biz de sen erken yaşlandığını sanmıştık.
<laughs> Hayır, öyle değildi aslında. <laughs> Ona odaklanabilen insan oturup embedded projesine odaklanamıyor. Niye? İlgisini çekmiyor ya da yani böyle şeyler var. Yeterince ilgini çekiyor mu, çekmiyor mu? Ya da mesela karşındaki insanı dinlemek için başka bir şeyle daha uğraşmaya muhtaç hissetme gibi. Muhtaç doğru kelime mi oldu emin değilim.
Ya böyle bir içinden his geliyor.
Evet, bir şeyin daha olması gerekiyor. Sadece dizi izleyemiyorum. Yani dizi izlerken aynı anda Candy Crush oynamaya devam etmem gerekiyor. Tek bir şey yapamıyorum gibi. Ama o yaptığım şeyden de aynı anda iki şey yapıyorum ama hiçbirinde yeterince verimli değilim. Bazen çok verimliyim.
Ben de tabletsiz yemek yiyemiyorum. Mutlaka bir şey açıyorum, yemeğimi bekletiyorum ya da Televizyonda bir tane film açıyorum. Sonra bir bakmışım telefona dalıp gitmişim. Aslında film orada oynuyor falan. Daha hiç başlamamışım bile filme. Böyle bir rahatsızlık olabileceğini hiç düşünmemiştim. Disorder'ı ben rahatsızlık diye çevireyim mi yoksa başka bir Türkçe karşılığı var mı?
Yani disorder'ı rahatsızlık olarak çevirebilirsin ama aslında disorder da demesen daha iyi buna. <laughs> Yani ilk başta yaptığımız tanımlamaya dönersek bu bir disorder değil aslında. Bu sadece bir farklılık, çeşitlilik, nöroçeşitlilik.
Varyasyon. Tamam.
Varyasyon olabilir.
Neurodiversity. Bu varyant da deyince şeye gidiyor aslında kafa. Covid'e gidiyor. Varyant deyince de çok <laughs> deli anılar canlanıyor kafamızda. Bu çeşitlilikte ya sen şeyi nereden anladın?
Hı hı.
Ya ben böyle bir çeşit insanımı nerede gitme gereksinimi duydun onu merak ediyorum.
Şöyle oldu. Ben normalde sosyal hayatım her zaman benim için akademik hayatımdan daha önde oldu. Yani sosyal hayatımdaki olaylar, konuşulan şeyler derste dinlediklerimden daha ilgi çekici oldu. Çünkü farklı insanlar daha ilginç geldi bana. Hep böyleydi bu. Bir gün karşımdaki insanın söylediği şeyi anlamadığımı fark ettim. Mesela şöyle bir örneği var. Yani direkt örneğini anlatayım istersen. Sınıfta bir arkadaşımız var. Bu arada o zamanlar mimarlık bölümünde okuyorum. Arkadaşımızın böyle bir gözlük kullanıyor. Farklı bir gözlük. Yani gözü çok ileri derecede bozuk ama bayağı çizim yapıyor bu insan. Yani gözünü ve elini kullandığı işler yapıyor. Böyle dediler ki bana bu arkadaşımızın bir gözü hiç görmüyormuş, bir gözü %30 görüyormuş. Ben de dedim ki nasıl yani?
O da ebesin nikahmış bu arada yani gözünü seveyim.
<laughs> Nasıl görüyor? <laughs> Görmeden çiziyor. O sırada ben hiçbir şey çizemiyorum falan böyle. <laughs> Kendimden utandığım bir an yaşandı. Sonra bunu böyle millete anlatıyorum. Diyorum ki ya işte kızın bir gözü hiç görmüyormuş, diğer gözü %30 görüyormuş. Neler çiziyor, ben ne yapıyorum falan. Sonra dediler ki öyle bir şey demedik biz sana. Bir gözü %30 görmüyormuş aslında. <laughs> Yani ben dedim ki ups. <laughs> Dedikoduyu bile doğru anlayamaz hale gelmiş. <laughs> Bu bayağı kafamın içinde bir yaratmışım.
Hayda bu evet bu bence bayağı tetikleyici bir olay bence de. Birkaç insanın içinde yaşaman da tetikleyici bir şey olmuş olabilir yani o insanlara karşı da böyle bir sorumluluk hissetmiş de olabilirsin.
<laughs> Tabii yani kulaktan kulağa oynarken en kötü aktarımı yapan kişi olmuşum birden.
Sen hiç aktarmamışsın bu arada. Sen en baştan yeni bir şey söylemişsin.
<laughs> Yani bu şey gibi oldu. Çocukken Rubik küpün renklerini tutturamayınca hemen söküp doğrusunu yerleştirirdim. Abim karıştırırdı, ben onu kendi kafama göre yerleştirirdim. Onun gibi olmuş biraz hatırlayamayınca uydurmak.
Sen hatta bir tanesi Rubik küpü söküp iki tane Rubik küp yapmışsın. Böyle daha güzel renkleri diyerek.
<laughs> Yani evet, bu da bir nöroçeşitlilik <laughs> özelliği olabilir. Nöroçeşitli insanlar. Böyle mi denir acaba?
Evet, mesela mutasyon.
Böyle bir söylenti de var. Kesinlikle doğruluğundan emin değilim. Bunun bir mutasyon, çünkü genetik olduğu düşünülüyor. Ailede varsa çocukta da olma ihtimalinin yüksek olduğu söyleniyor. Ve bunun da aslında bir mutasyon sonucu olduğu söyleniyor. Ama tabii ki bunlarla ilgili upuzun makaleler okuyacak kadar odaklanamıyorum. <laughs> O yüzden sadece kulaktan dolma bilgilerle ben böyle duydum diyebilirim. <laughs>
Ona da pek inanamıyoruz yani şu an.
Ya <laughs> şu an söylediğim her şey yalan. <laughs> O kadar da değil herhalde. <laughs> Şu an beni kendimden şüpheye düşürdüm.
Podcast'te iki kişi konuşuyor. Aslında birisi yok belki falan böyle. Evet, bu kadar şey yok arkadaşlar. Sizde herhangi bir sıkıntı yok. Dinlemeye devam edebilirsiniz. Töre'de kanlı canlı burada herhangi bir sıkıntımız yok. Töre, peki bir şey soracağım. Sen ilaç almayı kestin galiba artık.
Bunun için genel verilen iki tür ilaç var. Birisi Concerta, birisi Ritalin. Concerta yavaş salınımlı ilaç olarak geçiyor. Yani sabah içiyorsun, 12 ile 16 saat arasında yavaş yavaş sana etken maddesini veriyor. Günün verimli geçirmen gereken saatlerinde ilaç etkisinde oluyorsun.
Mesela işte olduğun saatlerde.
Evet. Bir de Ritalin var. Ritalin'i de işte olman gereken saatlerde sadece içiyorsun. Ben Concerta'yı bıraktım. Aslında ilacı bırakmadım, Concerta'yı bıraktım. Çünkü bana dedi ki psikiyatristim, ya sen bunu içiyorsun ama kullanmıyorsun. Yarattığı bir odak etkisi var, evet. Ama bu odağını neye yönlendirdiğin önemli. Yani senin odaklanabilmene yardımcı oluyor. Ama ben yani oturup böyle MasterChef falan izliyorum saatlerce. Çok iyi odaklanıyorum ama. <laughs>
Tamam, bu sana aslında bir ortam sağlıyor. Sana odak vermiyor. Bir şeye odaklanmak istersen oraya sana katkı sağlıyor. Bedavadan içtim her şey odağım diye bir şey yok yani, tamam.
Evet, neye odaklanmam gerektiğini yine senin seçmen gerekiyor. Benim ilaç değiştirme nedenim de şöyle oldu. En azından gerçekten odaklanmam gereken durumlarda ilaç içersem, ya ben bu ilacı içtim bari işe yarasın. Hani biraz kendimi kontrol etmem adına böyle bir şey yapıldı.
Hızlı etki edenin süresi ne kadar? İçtikten ne kadar süre sonra odan yerine geliyor?
Yarım saat, yani sindirim hızına bağlı olarak değişiyor muhtemelen. Yarım saat sonra etkisini görmeye başlıyorsun. 2,5 ile 4 saat arasında verim alıyorsun.
Birisiyle buluşacaksın, bir date'in var. Tam da yarım saat var.
Hı hı.
Ona çaktırmadan hemen şöyle suyla <sniffs> diye içtin mi?
Hı hı. Yani evet, bunu yaptığım zamanlar oluyor. Çünkü şöyle bir şey var. Mesela bizim tarikatta overshare durumu çok fazla oluyor. Ne söylediğini çok kontrol etmeden bir şeyler söylediğin için ilk buluşmalarda her zaman ilaç içmek faydalı olabiliyor. Eğer ikinci kez görüşmek için can attığın biriyse. <laughs>
Evet, bundan müzdarip bazı arkadaşlarımız vardır belki. Boş boğaz dediğimiz. Onlar da aslında belki ADHD örgütümüzün birer üyeleridir ama bunun farkında değillerdir. Yine de en yakın sağlık kuruluşuna yönlendiriyoruz kendilerini. Senin kendi kendine bulduğun bazı yöntemler vardı. Sıfırdan bulmadın da yani bazı şeyler geliştirdin kendi hayatını kolaylaştıracak. Bunlardan bir tanesi bana da önerdiğim bir organizasyon uygulamasıydı.
Rutinler belirlemek birazcık bana fayda sağladı. Çünkü bir şeyleri erteleme huyum olduğu için mesela kedilerin kumu temizlenecek. Yani bu her gün yapılması gereken bir şey. Ama bazen gerçekten ya işte bir saat sonra yaparım, 2 saat sonra yaparım. Saat ertesi güne kadar o erteleniyor. Ertesi gün diyorum ki ya bir gün durdular zaten, ikinci güne de bir şey olmaz zaten karbon filtreli kedi tuvaletim var. Yani bu böyle erteleye erteleye artık dağ gibi birikmeye başlıyor. En azından daha ufak tefek şeyleri böyle gün ve saat belirleyerek işte her gün şu saatte şunu yapacağım. Yani bu biraz benim hayatımı açıkçası kolaylaştırdı. Bizim ADHD'liler olarak biraz dopamin açıyız aslında. Ödülü hemen isteyen insanlarız ve o uygulamada ona tik atmanın verdiği haz hiçbir şeyde yok. Hemen ödüle ulaşmak istiyorum. Yani yaptım, ödülümü aldım. Bu aradaki mesafe arttıkça benim için yapılan şeyin kıymeti kalmıyor. Yani daha doğrusu yapmak istemiyorum. Mezuniyet mesela. Yani mezun olmak için bu seneden bir şeyler yapma fikri, yani o ödüle ulaşana kadar geçecek olan zaman benim gözümde çok büyüyor ve yapmaya değer olmayan bir şey haline getiriyor durumu. O yüzden bu tür uygulamalarda, şimdi nereden çıktığımı hatırladım. Bu tür uygulamalarda bir şey yaptım ve ona o tiki koydum. Eğer böyle hayatını oyuna çevirmişsen birazcık çok keyif verici bir şey haline geliyor.
Öyle bir şey oluyor galiba. Yani bu aslında bir puanlar var. Bazı görevler var. Onları tik atıyorum. Puan kazanıyorum. Yeni göreve geçiyorum.
Evet, Urla City'de bir sonraki şeyim, görevim arkadaşlarının ilişkilerini bozma.
Evet, bu konuda biraz daha çalışmanı öneriyorum. <laughs>
<laughs> Ya olur mu canım?
Yani o tiki sen değil biz atıyorduk galiba. <laughs> Yanlışlıkla yanlış.
<laughs> Bu sınavdan da geçtik.
Evet. Evet, bu sınavdan da geçtik.
<laughs>
Bu mücadeleye de göğüs gerdik.
Ama <laughs> bu en zor sınavdı.
Vallahi bölüm sonu canavarı gibi geliyorsun bize vallahi Töre.
Ya evet, ne yapayım? Çünkü kafamın içinde bir şeyleri o kadar çok düşünmüş oluyorum ki. İnsanların bir birim bile düşünmediği şeyleri ben 10 birim düşünmüş oluyorum. Senin 10 birim odağın var. Sen o 10 birim odağın işte 8'ini oturuyorsun masa başında mesai saatlerinde o mesaiye harcıyorsun.
Ben o 10 birim odak dediğimiz şeyi 10 farklı şeyde ve bunların hepsi arkadaki sekmelerde dönmeye devam ediyor. Ben bir birimiyle mesai yapmaya çalışıyorum. Geriye kalan o 9 sekme arkada çalışmaya devam ediyor sürekli. Ve bazen böyle şey oluyor. Yeni sekme açacak yer kalmıyor. Bir de böyle bir durum var yani.
Oha. Sana bir şey diyeyim mi? Bunun aynı benzetmeyi başka bir arkadaşımda da duymuştum.
Hı hı.
Onun ADHD'li olup olmadığını bilmiyorum. Bu bölümden sonra hemen ona konuşacağım. Şöyle bir şey demişti. Bir gün yurtta kalıyor. Aklında bir şeyler düşünmeye başlıyor.
Hı hı.
İşte senin dediğin gibi sekmeler açıyor, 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 açıyor. Bir yerde kilitleniyor. O sekmelerden bir tanesinin işleminin bitmesini bekliyor. Ve o işlemlerde şey falanmış. Birkaç gün sonranın bir işi varmış, onu planlıyor. Ertesi günün sınavı varmış, o sınava çalışıyor. Arkadaşına bir şey diyecekmiş, onu nasıl desem diye planlıyor falan. Böyle birbirinden farklı alanlardaki şeyleri aynı anda düşünmeye başlıyormuş. Yatakta otururken kilitlenip kalmış. O da arkadaşı bir korkmuş, bir korkmuş var ya, şaka yapıyor falan sanmış. Sallamış sallamış açılmamış. Yani bayağı çocuk krize girdi falan zannetmiş. Aradan böyle 15-20 dakika geçince bu açılmış. Durumu anlatmış ona. Ya işte benim şu iş vardı onu düşünüyordum falan diye. Ve o arayı hiç hatırlamıyor. Yok orası onda.
Stack Overflow olmuş yani.
Ona çalmıyorlar. <laughs> Evet. Yani onda da mesela bir konuşayım ben. Hiç bilmiyorum onda ne var diye.
Düşünüyorum şu an. Yani buna benzer deneyimlerim oldu mu? Ya oluyor bazen. Yani karşımdaki insan bir şey anlatırken eğer gerçekten çok fazla sekme varsa arkada açık, kalabalık içinde toplantılarda ismim söylenene kadar mesela odağımı oraya geri döndüremiyorum. Yani arkadaki sekmeler dolmuş oluyor. Birisinin işte o sekmelerden biriyle ilgili bir şey söylemiş olması tekrar o sekmeyi açıp hemen hızlıca kapatıp boşluk açabiliyorum mesela. Bu çok karışık bir anlatım oldu.
İşte bak işte. Yok, anladım. Bu bayağı bilgisayarcı mantığı bu. Sen iyi ki de bilgisayara geçmişsin. Ben de şöyle bir şey düşünüyordum. Bir ortamda olmak istemiyorum.
Hı hı.
Diyorum ki ben beynimi başka istediğim bir şeyle çok doldurursam burada olduğuma dair olan bilgileri düşünmeyebilir miyim? Ben bunun üzerine çalışıyorum. Hiçbir akademik arka planı olmadan. Beynimi o kadar öyle bir şeye odaklayacağım ki sadece istediğim şeyler düşüneceğim. RAM'i full dolduruyorum %100. Başka işlem yapmasına izin vermiyorum. Kendi cahilliğimde boğulan bir teknik deniyorum.
Bunu öncelikle kızlar soruyor da mı okudun diye sormak isterim.
Yok, bu kendi kendime geldi geçen aklıma. <laughs> Çok belli değil mi kendi kendime geldi?
<laughs> Yani bulunduğun ortama göre değişiyor tabii yani ama insanlar da sonuçta bir tepki vermeni bekliyor. Artık insanları ne zaman dinliyorum, ne zaman dinliyormuş gibi yapıp dinlemiyorum. Karşımdaki dinleyip dinlemediğimi anlayabiliyor mu? Bunlar da bir sekme açıyor mesela. Şu an onu dinlemediğimi fark ediyor mu acaba <laughs> diye düşünüyorum.
<laughs> Ayda.
Yani bunu düşüneceğime dinlemeyi deneyebilirim falan.
Valla podcast kaydederken deme bari be. <laughs>
<laughs> Bunların hepsi kayıt altına alındı.
Evet ya. İnsanlar dinleyecek, insanlar.
Buradan bütün arkadaşlarımdan özür diliyorum. <laughs> <laughs> Sizi dinlemediğim için çok üzgünüm.
Vallahi 5 yıldır karşı karşıya oturuyoruz ama kusura bakmayın ya. <laughs> İsminizi zor hatırlıyorum.
<laughs> Aa, evet, bu da var zaten. Ben kimsenin ismini hatırlayamam ki. Bir şeyle eşleştiriyorum zihnimde zaten. İnsanları hikayeleriyle hatırlıyorum. İsimleriyle genelde hatırlamıyorum. Hatırlayamıyorum yani. Odağımı ismine vermiyorum. Benimle tanışan insanın isminden daha önemli bir özelliği oluyor. Daha fazla dikkatimi çeken bir özelliği oluyor ve ben o insanı o özelliğiyle hatırlıyorum. İsmiyle değil.
Onun karakterinde olan bir şey var ya da bir olay yaşamışsınız birlikte. O olaydaki bir şeyden çağrıştırıyorsun galiba.
Hı hı. Evet, evet. Senin bu arada yaptığın o oyununu biliyorum. Onu dinlemiştim. Hatta çok hoşuma gitmişti ve bunu seninle hiç konuşmadık mı bilmiyorum. Ben sürekli o oyunu zaten kafamda yaşıyorum.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
O oyun benim günlük hayatım.
Sen bunları anlattıkça acaba bende de var mı diye sürekli şüpheleniyorum. Daha demin de dedin ya insanları...
<laughs>
<laughs> Bak hakikaten böyle bir şey, ellerim titremeye başladı. İnsanları olaylarla falan çağrıştırıyorum demiştin ya. İsmi Damla olan bir arkadaşıma ben Yağmur diye seslenmiştim.
Hı hı.
Bende de şeydi yani, hakikaten bayağı gözümün önünde bir damlaydı. Ona baktım, bir damla gördüm. İlk aklıma şey Yağmur geldi. Aa Yağmur dedim böyle. Orada bir pot kırmıştım. Senin buna benzer bir şeyin var mı o isim ve anı eşleştirmesinden?
Yani şöyle oluyor genelde. Pot kırmıyorum ben. Bu pot kırmamaya alıştım. Çünkü benim insanları kodlama biçimim daha farklı olabiliyor. Yani genelde kendileriyle paylaşmamdan hoşlanmayacakları şeyler de olabiliyor.
Hayda.
Belli o etiketler. Yani bu etiketleri açıklamak birazcık sorun yaratabileceği için. Yani genelde işte şey diyorum. Ya ben ismini hatırlamıyorum ya da böyle o kişiye ismini söylettirme oyunu oynuyorum kendimce. Konuyu öyle bir çeviriyorum ki o kişi kendi ismini böyle cümle içinde geçirmek zorunda kalıyor. Hah diyorum, ismi buymuş.
Hadi baş harflerimizden akrostiş yapalım.
<laughs> Yani o kadar aleni olmuyor ya galiba. <laughs>
Valla Töre, geldiğin için çok teşekkürler. Şu an hemen bu bölümü kapatıp bende de ADHD var mı diye o ne diyor da bir tane test çözmeye gideceğim. Daha sonrasında belki psikiyatriste gidebilirim.
Evet, ben tavsiye ederim öncelikle. Zaten şöyle bir şey tavsiye ederim. Buradan bütün dinleyicilerine biliyorsun. Ben herkese terapi tavsiye ediyorum. Herkes terapi alsın. Böylece dünya daha yaşanılabilir, daha huzurlu, insanların birbirine daha çok anlayış gösterdiği bir yer haline gelir. O yüzden herkes terapi alsın. Tedavi olsun demiyorum çünkü ADHD bir hastalık değil.
<laughs>
Ama nasıl yaşayacağını öğrensin.
Bu güzel temennilerinde ben de katılıyorum sonuna kadar. Eğer benim gibi kıllananlar varsa şimdiden Covid'den randevu aldığımız sitenin aynısından MHRS'ydi galiba. Oradan randevu alabilirsiniz. En yakın sağlık kuruluşundan. Töre, tekrardan geldiğin için çok teşekkürler. Bence çok keyifli ve insanları kıllandıran bir bölüm oldu.
Ben teşekkür ediyorum. 20'li yaşlarım bitmeden beni bu programına <laughs> davet ettiğin için.
Biliyorsun bitmesine az kalmıştı. Benim için de çok keyifli bir sohbet oldu. Hatta konudan konuya atlamaya daha devam etmeyi çok isterdim ama kapatıyorsun. <laughs> Bu 3 saat falan sürebilir. Yani ben kafadan 3-4 saatimi ayırmıştım. Sen böyle 25 dakika deyince ben bir şey oldum. 25 dakika mı? 25 dakika boyunca ben ığlarım ki. <laughs> Hangi sekmeyi kullansam diye düşünürüm ki.
Defter kitap açık olan sınavda ortaya açtığın ama kullanmadığın bir sürü kitap gibi oldun değil mi şu an sekmelerin?
Bir sürü sekme açıldı. Bekliyor yani ama o sekmeleri kullanmak istersen her zaman.
Tabii ki
<laughs> Orada bir yerde birikmiş halde duruyor olacaklar.
bir sekme bir bölüm diyebiliriz ilerisi için.
<laughs> Aa evet olabilir. Acaba bugün hangi sekmedeyiz?
Bir sonraki sekmede görüşmek üzere.
Görüşürüz.